Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir PvP serverla karşınızdayım. Serverımız şu an yeni bir server olarak geldi bana. Eskilerden tabii oynayanlar varmış. Yine klasik bir PvP server. Böyle ana sayfamız var ve gemimizi buradan şey yapabiliyoruz. Ama bu sefer farklı bir şey olarak her gemimiz ne yazık ki mevcut değil. Buradan değil, shop'tan yani marketten satın almamız gerekiyor gemiler kısmından. Ve 300.000 iridiumla başlıyoruz. Yani buradan direkt bir tane Goliath alabiliyoruz. Ardından mesela şundan alalım. Kaç tane alalım? 10 tane alalım işte. Ya, tüm parayı bitirelim. Buradan kendiniz alabiliyorsunuz. Tabii daha değişik şeyler var. Onları da alabilirsiniz ve farklı farklı şeyler var. Burada pet tasarımları vesaire de var. Ekstralarda yeşil ganimet anahtarı var. Bakalım. Boosterlarımız, modüllerimiz var demek ki. Klan savaşları vesaire iyi olabiliyor. Şu EC diye bir para var. Event Coin'miş. O da kredi. Online bir kişi var şu an. Dediğim gibi yeni bir server olarak duydum. Bana öyle yazdılar. Şimdi hemen bir gemimizi düzelim. Bakalım bunda da 16 level olarak geliyor mu? Bir level herhalde. Geliştirme var mı bilmiyorum. Ama olabilir. Ben yine full hız koyacağım çünkü biliyorsunuz savaşmayacağım. Öyle haritayı falan gezeceğiz. Şöyle koyduk. Şunu da attık. Umarım şeylerden koyar. Başka da herhangi bir ekstra vesaire yok. Zaten ekstralar büyük ihtimal klasik olarak var. Droidlerimiz var. Güzel. Droidlere silah koyalım şöyle CTRL ile. Hızlı bir şekilde. Ben gene tüm gemiler verilir zannediyordum ama bunda verilmiyormuş. Kendimizi almamız gerekiyor. Biraz PvE'yi de önemli hale getirmişler. Evet, şimdi bir level olarak gözüküyor hepsi. Yo, levelsiz gözüküyor ama şurada bir şey yazıyor. Neyse. Gemimizi şey yaptık, hallettik. Bu arada cephanelerimiz sınırsız değil. O birazcık kötü olmuş. Şöyle bir sıkalım mesela şimdi. Aynen droid şeylerimiz var. 40 iridium alıyoruz. Şöyle bakalım, burguyla 42.000 vurduk. Level atlıyoruz. Görevler var. Görevlere bir bakalım. Haritayı açalım. Minimap. Görevler yok herhalde. Aynen, görevler yok. Bunu geçtik. Chat'e bir bakalım. Chat'imiz nasıl? Chat'te Türk, Source Clan, Age. Oyunda şu an zaten kimsenin aktif olmadığı için chat'le alakalı bir şeyimiz de yoktur. Gene kalın sıkıyoruz. Cephanemiz aynen sınırsız değil. Bir tek X2'mizden herhalde sınırsız var. Yok, o da azalıyormuş. Ama bayağı bir cephane vermişler. Aynı şekilde bunlar için de tamam, roket atarımız sınırsız. Bunlardan bakalım azalıyor mu?
90 göremeyeceğim şu an. Burada bir kapı var. Biz nereye ışınlıyor? Alfa kapısını açmamışız. Demek ki kapılar da var. Gördüğünüz gibi alfa, beta, gamma kapımız var. Enerji verip bir enerji bu kadar mı? Bir dakika. Nasıl o kadar iridium yok? Ha doğru, o kadar iridiumum yok. Keşke harcamasaydım. Şeyi merak ediyorum. 5000 iridium yapıp bu şeye giderim be. Gördüğünüz gibi no result can alabiliyoruz. 50.000'e şey. Aynen kapı yapabiliyoruz. Klanlar var. Top işte sıralaması var. Onun dışında labor varmış pilot sheet'ten. Bunları part bulabiliyoruz. Anladım. Shop'tan alamıyor muyduk bunları? Drone. Hapiste 169 bin iridium alırım. Yani bilmiyorum öyle mi de. Bakalım yeşil ganimetimiz var mı? Yokmuş. Şu üye şeyini açalım. Bakalım bir tane şey buldum. Şunu da açalım. Ne veriyor? Cephane veriyor. Güzel. Petim. Petim yok ne yazık ki. Peti de alıyoruz. 1 milyon iridium alabiliyoruz. Yani oynayıp böyle kasmak isteyenler varsa onlar için güzel bir server olmuş. Ama PvP yapmak isteyenler için birazcık hoşlarına gitmeyecek bir şey olmuş. Server olmuş. Bu muydu güve? Bu olması lazım. Zaten kalkanım yok. Şunu atalım. Neyse 2x sıkıyoruz. X4 sıkalım ya. 80 tane kalmış zaten. Bitecek o da. Bakalım bunlar kaç iridium veriyor. Onları merak ettim bir. Ölüyorum lan. 500 iridium veriyor. Level de atlıyoruz. Level ne işe yarayacak bilmiyorum ama belki farklı haritalar falan açılabilir. Niye sıkmıyor şu an bu? Cephane bitti diye mi? Ha, evet, cephane bitti diye sıkmıyor. Şeyi kullanalım. Şunu kullanalım. Canımız yenilensin. Yani dediğim gibi birazcık şeye önem verilmiş. İşte kasılmaya önem verilmiş. Şöyle bir kaçalım da buraya gelirler mi bilmiyorum ama gelmezlerse diyeceğim de geldiler. Yani evet. Şu şeyi merak ediyorum. 5000 iridium yapıp bir tane yeşil ganimeta kutusu açmak istiyorum. Hadi bakalım. Tarlon'u da keseceğim. Tarlon'dan ne çıkıyor onu da merak ettim. Şunu alalım. LCB, RSB, RSB. Ha, bazıları da boş çıkabiliyormuş. Tamam. Şunu alalım. Boss'u kesmeyeceğiz. Zaten az vuruyoruz. X4'ümüz olmadığı için.
Bu arada şöyle bir şey var. Girdiğinizde aktif etmeniz gerekiyor serverınızı. Aksi takdirde giremiyorsunuz. Şimdi ben yeni bir şey açtım. Sırf bu şeyi merak ettiğimden dolayı. Şimdi shop'tan bir tane gemi alalım. Şöyle ne alalım? Leonov alalım. Lazer almayacağız. Şimdi merak ettiğim ne varsa onları alacağım. Şimdi hapise alsam direkt hapis olarak geliyor mu? Hemen ona bakalım. Hapise aldım. Pet almıyorum. İki tane şöyle alalım birazcık. Ekstralarda bir şey var mı? Ha, bunlar var zaten. Modül geç geç. Bunlar oraya mi yok değil. Başka nelerimiz var? Başka da bir şeyimiz yok. Tamam, o zaman hemen bir start diyelim. Buradan izin vermeniz falan gerekiyor tabii. Yönet, şu sağ yukarıda yönet deyip Adobe Flash Player'e de izin vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi üye olurken de o dediklerimi yaparsanız. Bu ne lan? Bir dakika. Tamam, hallettim. Salak ya. Şöyle hızlı seçip gemiye koyalım. Bakalım. Şöyle birinci konfiye yeter. Ha, bir de şeye bakacağız değil mi? Aynen, apisi alamamışız. Şöyle neredeydi o? Labor'dan. Bir apis drone. Aynen, 45 tane apis droid parçası toplamamız gerekiyor ve bayağı bir uzun süre. 168 bin iridium diyor. Yani yetmiyor herhalde iridiumumuz. Onun dışında Setting Skill Tree'yi zaten bu şey yetenek ağacı ve şöyle GG'den alfa kapısına enerji dediğimde you have ne? Enerji 20.000 iridium. Ne oldu? Hey, yakında mı gelecek? Ha, 3 parça. Oo, çok zor bir oyun bu. Neyse, şimdi ben bir hemen ganimet kutusu bulayım. Ganimet kutusu açayım. Yani oyunu kasılmak isteyenler oynayabilir. Böyle Dark Orbit'ten sıkılan, işte laksız olsun, şey olmasın, insanlar olmasın, bana sıkmasınlar diyenler. X4 aldım, RSB aldım. Kaç tane benim şey var? 7 tane var. Oo, boş çıktı. Bazıları da boş çıkabiliyor. Ve şurada da oyunda şu an kaç kişinin aktif olduğu yazıyor. Online sayısı. Bir kişi var. O da benim büyük ihtimalle. Şunu da alalım. Şöyle. Bakalım içinden neler çıkabiliyor. Acaba Apis Zeus parçası çıkarabiliyor muyuz? Onu merak ediyorum birazcık da.
Yok, iridium çıkıyor vesaire. Değişik değişik şeyler çıkıyor. O zaman şu son 4 taneyi de açalım. Hazır açıyorken. Ama dediğim gibi eğer kasılmak için girerseniz, yani ben işte oynarım, sıkılmadan işte yaratık keserim vesaire diyorsanız girip oynayabileceğiniz bir yer. Size kalmış yani. Ama tabii PvP olarak da bir şey beklemeyin derim. Ama adı üstünde PvP server mı? Evet, PvP server. Şunları atalım da bir. Ölmeyelim. Ne de ölür müyüz? Ölmedik. Kaçarız mı? Kaçarız. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.